Yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen evrimli ejder, evrimli yavru ejderha çekiliş modunu oynayacağız. Bugün seçimleri ben yapmayacağım. Süre bittikten sonra oyun kendisi verecek bana. Böyle eğlenceli bir şey yapalım dedim. Hemen ilk maçımıza geçelim. Bekleyeceğiz burada. Ee, son beş saniye kala açarım ben burayı. Evet, son beş saniye kaldı arkadaşlar. Şimdi kendisi vermeye başlayacak. İnşallah güzel şeyler verir. Ne, oduncu. İyi, güzel. Yavru ejderha evrimi verdi ama cellat evrimi daha güzel gibi gözüküyordu yani. Şu anlık iyi ya. Tamam. Biz de bir yavru ejder bırakalım. Şöyle bir o...
Rex is coming.
Ah be, o kuleyi ben yanına kadar geliyor zannettim, o yüzden geç bıraktım. Yani onu keseriz değil mi? Keseriz ya. Güzel güzel kestik. Yavru ejder kuleye vurmayacak. Şöyle dart goblinini koyalım. Köstebek yetişmeyecek. Evet evet, köstebek yetişmedi. Aman yetişse de zaten hiçbir şey olmayacakmış. İyi, bir tane goblin vurdu en azından. Buna ne atacağız ya? E şu an hiçbir şey atamıyoruz buna. Prens. Ah be prens. Severiz severiz de bu maç bize düşmansın. Ne yapsak? Arkadan bir oduncu bırakalım. Destemiz kötü ya. Adam bunu mu oynuyormuş? Ne yapsak? Keşke oduncuyu bırakmasaydık. Bak büyük büyümüz de yok. Ne yapacağız lan biz? Yani şu an için en iyisi defansif koyalım bunu. Cellat onu öldürdü de. Bir oduncu bırakayım. Ne yapacağız ya? Adam ikinciyi de attı ya. Destemiz kötü ya. Yani savunma yapabileceğim düzgün bir kart yok ki burada benim. Oho, yıldırım da bastı, ne yapacağız? Kötü ya destemiz. Neyse. Bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağım. Artık buradan bir şey yapamayız aslında da. Hani laf olsun.
Anladım.
Belki ne bileyim. Şöyle. Şöyle şundan koyalım. Yani yıldırımım var ama çok da yan yana atmak istemiyorum. Hadi bir şeyler yapalım ya artık. Kuleyi falan alır mıyız? Ama defansif yıldırım basacak. Şöyle bir goblin laneti koyalım, belki alırız. Aa, aldık lan. Çok iyi. Bayağı iyi gidiyoruz şu an ha. Tamam tamam. Belki alırız. Ama lan prens dönmedi ya. Prens ölmen lazım. Prens öl. Heh, güzel. Ee, iksir kazandık. En azından bir şey iksir kazandık. Güzel. Bir dondurma. Belki bir şeyler yaparız buradan ya. Vallahi yapabilme ihtimalimiz var ha. Hadi. Yapacağız ha. Kazanıyoruz. Çok iyi. O kuleyi aldık bence. Hadi bir de goblin laneti. Esneme emojisi, tokmak. İyi oyundu mu desek dedim de neyse boş verin. Güzel çevirdik. İksir golem almış. O yüzden iyi oyun demedim. Hemen bir sonraki rakibimizi bulalım. Başlayalım. Arkadaşlar yine aynı şekilde son beş saniye kala ben burayı açacağım. Evet, seçimler yapılıyor arkadaşlar. Prensi oraya vermesi kötü oldu ya. Bir de hep cen-, cehennem diyorum. Yavru ejder evrimini veriyor bu arada. ikidir. Pekka'yla vermesi güzel oldu. İyi, atıcı atalım. Kuleye vuramıyor atıcı atınca diye biliyorum. Ama biz atıcıyı kötü attığımız için vurdu. Daha erken atmak gerekiyordu galiba. Yani elektro ee, dev bıraksak mı diye düşündüm biraz. Vazgeçtim ya. Bir şey çıkmaz zaten. Bir Pekka. Tamam. Prense karşı bu sefer cevabımız var. Az önce yoktu. Ona rağmen kazandık. Köprüden baskı yapak. Hmm. O cellatın ölmesi lazım. Hadi öl artık cellat. Ölmedi lan.
Şöyle çarpma bırakak da ölsün. İksir zararında gibi bir şeyiz. Yani iksirimiz yok şu anda. Evet, şu an bunu durdurma ihtimalimiz sıfır. Adamın iksiri varmış. Bizim yok. Kuleye de şarjlı vurdu. Neyse çeviririz ya. Yıldırımımızın olması da güzel. Arkadan elektro dev bırakacağım birazdan. İksirimiz doluyor. Güzel, tamam. Ne atalım arkasına? Havaya vuran bir kart. O yüzden yavru ejder. Yıldırım atabiliriz belki. Yıldırım atalım buraya. Çok güzel olur. Çok iyi. Yani elektro ejder biraz vur. Aman elektro ejder diyorum bak. Elektro dev biraz vursan iyiydi ya. Neyse sıkıntı değil. Hayalet bırakalım. Atıcı. Bu sefer güzel bırakmışızdır inşallah. Vuramayacak değil mi kuleye? Roket. Pekka bırakayım. Ne, ne alaka ya? Niye eyvah falan diyorsun ki? Önüne bir elektro dev bırakalım. Yıldırım için hazırlıklı olmak lazım. Şöyle bir yıldırım. Aslında keşke şeye de bassaydık ya yıldırımı. Hadi sen şeyi görürsün. Heh, cellatı görürsün. Yani hiç istediğim gibi olmadı. Heh, vuracak zannettim. Kule görmüyor bunu. Gebermiyor da ya. Gebermiyor bak bak. Öl la öl öl. Daha ne yapmamız lazım seni öldürmemiz için acaba? Defansif elektrodev koymak istiyorum. Sonra atak da yapar. Ha. Şöyle köprüden onu öldürsün şey. Yıldırım basamayacağız burada. Sıkıntı değil ya, yıldırım basmayalım. Hmm, roketi boşuna attı gibi bir şey yani. Vardır üç iksiri de. Minyonlarla falan bir durdururuz biz, bir şeyler yapmayı deneriz. Hadi. Şöyle çarpma. Heh. Hadi Pekka, kuleye vurursun sen. O canla vuramayacaksın artık. Biz öndeyiz en azından, öyle düşünelim. Hmm. Tamam, arkadan bir elektrodev bırakalım biz de.
Güzel yıldırımdı. Şöyle Pekka. Öne geçti de. Biz de öne geçeriz artık bir şeyler yaparak. Şöyle yıldırım. Güzel bir yıldırım oldu. Ama yani vurmayacak değil mi? Hayır. Ha iyi. Ama internet mi gitti? Ne oldu? Ne oluyor? Ya bak. E, internet var gözüküyor. Ne oldu ki? Ya arkadaşlar, son zamanlarda zaten internet de kötü. Ben bir dakika bekleyin. Arkadaşlar internet gittiği için az önceki maç yenilmişiz. bir sıfır. Belki kazanırdık. Hala internet şey gözüküyor var ama neyse, biz bir sonraki maçımıza geçelim. Bu son maçımız olsun. Video çok uzamasın. Arkadaşlar bir şeyler yaptım. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. En azından ekranda internet yok şeyi göstermiyor. Yine bekleyeceğiz. Ben sizi çok bekletmemek için video kaydını buradan keserim. Son beş saniye falan kala başlatırız. Arkadaşlar üç saniyemiz kaldı. Şimdi hepsini verecek bize. Bu arada gerçekten hep şey veriyor bize. Evrimli yavru ejderi veriyor. Şu anda hiç başka bir evrim kullanmadık. Hep evrimli yavru ejderi biz kullandık. Bu arada adamın ismi Your Mom, senin annen. Çok saçma, neyse. Bir yavru ejder bırakalım. Şuraya oduncu bırakırız. Yani yavru ejder orayı halleder gibime geliyor. Şu tarafı da nasıl halletsek? Tam ya, o tarafa da bir şövalye koyalım. Sıkıntı değil. Mega minyon. Minyon sürüsü. Ama şimdi bunda oklar vardır abi. Zehir varmış ya. Minyon sürüsünü bize biz mi aldık? Bizim, bize vermiş mi? Onu tam göremedim. Güzel, şövalye güzel vurdu. Oklar atalım. Yavru ejderi boşuna harcamayalım burada. Biz çok bir şey de yapmadık. İksirimiz niye böyle az acaba? Minyon sürüsü.
Hmm. X'yi denesek mi? Şöyle. Önüne bir şövalye. Olmadı X'yi. Belki kuleye bakar diyecektim. Yok ya, bakmadı. Şöyle bir mega minyon bırakayım. O ölür herhalde orada. Oduncu. Kötü bir boşluk kullandı. Bayağı kötü bir boşluk. Oduncu kuleye vuracak. Öfkesiyle beraber bir şeyleri de öldürür herhalde orada. Güzel güzel. İyi başladık. İyi gidiyoruz. Hmm, şimdi ne atabilir? Ne atsak yani, biz ne yapsak? Bir yavru ejderi kullanayım. Bakalım. Ee, buraya tahmini bir zehir atar mı diyecektim de. Keşke atmasaydık ya. Zehir attırdık adama. Yavru ejder orayı halleder mi? Hmm, izin vermedi. Tamam, sıkıntı değil ya. O tek başına. Şu an bayağı iyi. Bir iksir karındayız. Şöyle oduncuyu bırakayım. Ama sen kuleye yaklaşma. Tamam tamam, neyse. Ne yapsak? Oklar atmayacağım. Hmm, bir mega minyon. Şöyle bir alev topu. Adam zehir döndürüyor. Bizim büyük büyümüz alev topu. Biz de alev topu döndüreceğiz artık. Gene internet mi gidiyor? Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım da neyse. Çok çer çöp kartı var. Biz X'e vuramayacağız gibi. Hadi bir şeyler olsun artık ya. X'e azıcık bile vursa var ya. İyi vurdu biraz. Oduncunun hızını gördünüz mü az önce? X'e atıyorum ben ya. Orada biraz da kartımız var ya. Nereye attı onu? Yani X'e kuleyi gördü zaten artık. Çok boş hamleler yapıyor. Bu maç bitti burada. İyi oyundu diyelim. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Konsept böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.